Merhaba sevgili öğrenciler. Akif Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıflara yönelik Matematik Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı kazanım kavrama testlerinden on birincisi olan araştırma soruları üretme ve veri toplama testini beraber çözeceğiz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Şu şekilde bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir? Şimdi neye yönelik olduğuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar burada. Bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlıyor. Şimdi mesela A şıkkındaki soru olabilir mi? Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Evet, bu olabilir. Yani müşteri memnunsa gerçekten belki her gün geliyordur. Çok memnun değilse ara ara geliyordur. Bu olabilir yani. Lokantamızı temiz buluyor musunuz? Şimdi bu da önemli. Yemek yediğiniz bir yerin temiz olmasını istersiniz. O yüzden temiz, temiz bulup bulmadıkları da çok önemlidir. Bu da olabilecek sorulardan. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Tabii ki bu da çok önemli. Çünkü yemek yemeye gittiğiniz bir yerde lezzet yoksa oraya bir daha gitmezsiniz zaten. D seçeneğinde de lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? Şimdi müşterinin memnun olması için o çalışanların ücreti onu çok ilgilendirmez. Yani gereksiz bir soru olacaktır. O yüzden bu anket için uygun bir soru değildir. Bunu arıyorduk biz de. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. İkinci sorumuzla devam edelim. beşinci sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşlarıyla ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur diye soruyor. Bakın, okul sonrası günlük uğraşlarıyla ilgili bir araştırma yapılacak. Okula saat, saat kaçta gidiyorsunuz? Bu sorunun çok bir gereği yoktur. Çünkü okula sabah gidilir. Okul sonrası uğraşıyla ilgili bir soru değildir. Okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz? Evet, bakın bu okul sonrası için sorulan bir soru ve bu olabilir ama diğer şıklara da bakalım. Sabah kaçta uyanıyorsunuz? Yine okul sonrası ile ilgili bir soru değil. Kahvaltıda ne yersiniz? Yine okul sonrası ile ilgili bir bilgi değil. O yüzden burada B seçeneğindeki soru okul sonrası ile ilgili olduğu için doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Geçelim üçüncü soruya. Aşağıda bir okuldaki öğrenci temsilciliği seçim sonuçlarını gösteren sıklık tablosu verilmiştir. Şurada tabloyu görüyoruz. Bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Aşağıdakiler de şurada verilmiş grafik şeklinde. Şimdi önce Zehra'ya bakalım. Aldığı oy otuz beş tane. Burada otuz beş, burada otuz beş, burada otuz beş ama buraya baktığımızda Zehra otuz beş değil. O yüzden D'yi eledik mesela öncelikle. Sonra Mustafa'ya bakalım. otuz dört oy almış. Burası otuz dört, burası otuz dört ama burası otuz dört değil. O yüzden C'yi de eliyoruz. Hakan'a baktığımızda her ikisinde de otuz var. Evet, doğru. Betül'e bakarsak otuz sekiz oy almış. Burada Betül otuz sekiz ama burada otuz yedi olduğu için B'yi de eliyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. Yaz aylarında Trabzon'a gelen turist sayılarına ilişkin veriler toplandığında en çok turistin Temmuz ayında, en az turistin ise Haziran ayında geldiği görülmüştür. Bu verilenlere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Bakın tekrar bakalım. En çok turist Temmuz ayında, en az turist Haziran ayında gelmiş. Şimdi A'ya bakacak olursak en çok turist Temmuz ayı, evet, ama en az turist Haziran'da değil. Daha azı var. O yüzden A'yı eliyoruz. Bakın bu kadar basit bu sorular aslında. Yine en az turist Haziran ayında değil, hatta en çoğu Haziran'da verilmiş. Bunu da eliyoruz. Burada en az turist Haziran ayında olmalı. E baktığımızda en azı Haziran'da değil yine. C'yi de eliyoruz. Burada en az turist Haziran ayında, en çok turist de Temmuz ayında gelmiştir. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sınıftaki yirmi yedi öğrenciden onu matematik, beşi Türkçe, yedisi fen bilimleri ve kalanlar da sosyal bilgiler dersinden kursa gitmektedir. Her bir öğrenci bu kurslardan yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Öncelikle şurada sosyal bilgiler dersinden kursa gidenleri bulmalıyız. Şimdi toplam öğrenci yirmi yedi. onu matematik, beşi Türkçe on beş, yedisi de fen, toplarsak yirmi iki olacaktır. yirmi yediden yirmi ikiyi çıkardığımızda geriye beş kalacak. Yani sosyal bilgiler dersinden de kursa gidenler beş kişi olacaktır. Onu E, aklımızda bir yere yerleştirelim. Şimdi onu matematikten kursa gidiyor. Bakıyoruz burada on, evet. Ama burada matematik on değil. Hemen bunu eleyebiliriz. B seçeneğini eledik. Burada matematik on, burada da on. Sonra beşi Türkçe diyor. Burada beş, burada beş, burada beş. Türkçe'ye göre eleme yapamadık. yedisi fen bilimleri. Burada bakıyoruz fen bilimleri beş olmuş. O zaman A'yı da eleyelim hemen. Burada yedi, burada da yedi. Evet, ikisinden de e, olabilir. Şimdi sosyal bilgilere gelelim. Az önce beş bulmuştuk. Bakın burada beş ama burada sosyal bilgiler altı gösteriyor. O yüzden D'yi de eliyoruz. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki grafikte bir kitap evinde iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Şurada sütun grafiğiyle bunlar verilmiş. Grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi iki bin on iki ile başlayalım. iki bin on ikide e, satılan kitap sayısı gördüğümüz gibi elli bin. A seçeneğinde iki bin on ikide elli bin yok. kırk bin var. O yüzden A'yı eliyoruz. Diğerlerinin hepsi elli bin dikkat ederseniz. Sonra iki bin on üç ile devam edelim. iki bin on üçte de altmış bin olmuş. Burada iki bin on üçte altmış bin yok. O yüzden B'yi de eliyoruz. Bakın bunlar altmış bin ikisi de. iki bin on dörtte seksen bin. Burası da burası da seksen bin zaten eleme yapamıyoruz. iki bin on beşte kırk bin olmuş. Burası elli bin. O yüzden C'yi de eliyoruz. Burası kırk bin zaten. Aradığımız seçenek bu. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği deterjan için anket uygulamak istiyor. Bu anket hangi gruba uygulanırsa daha uygundur diye soruyor. Şimdi en uygun grup arkadaşlar o ürünü daha çok kullanan kişilerdir. Mesela temizlik malzemeleri. Tabii ki herkes temizlik malzemeleri kullanabilir. Ev hanımları da, inşaat mühendisleri de, öğretmenler de, ilkokul öğrencileri de hepsi temizlik malzemesi kullanabilir. Ama en çok kullanan kimse o grup daha uygundur. Ve temizlik malzemesini en çok kullanan kişiler ev hanımları olduğu için en uygun seçeneğimiz budur. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Gelelim sekizinci soruya. Bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları aşağıda verilmiştir. Şurada verilmiş. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarına göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yani okunan kitap sayısı ve o kadar kitap okuyan kişi sayısı. Şimdi şöyle baktığımızda e, hepsini ayrı ayrı incelememize gerek yok arkadaşlar. Bakın bu tür sorularda. Mesela farklılıklar nerede? Örneğin beş kitap okuyan her seçenekte üç kişi var. O zaman bunu saymamıza gerek yok. Bu zaten kesinlikle üçtür. Sonra altı kitap okuyan kaç kişi var? Burada dört, burada iki, burada dört, burada iki. O zaman altıyı sayarsak iki şıkkı zaten elemiş oluruz. Şöyle başlayalım. altı kitap okuyan bir kişi var. Şurada da bir kişi var. iki oldu. Başka da altı kitap okuyan yok zaten. O zaman dört kişi yazan seçenekleri eliyoruz. Mesela A'yı eledik. Aynı şekilde C'yi de eledik. B ve D seçeneklerinde altı kitap okuyan iki kişi var. Sonra baktığımızda yedi kitap okuyan dört kişi, ikisinde de aynı. sekiz kitap okuyan bir kişi, yine ikisinde de aynı. dokuz kitap okuyan burada üç, burada iki var. Şimdi dokuzları sayarsak zaten her şey belli olacak. dokuzları sayıyoruz. Şurada bir, şurada iki ve şurada üç. dokuz kitap okuyan üç kişi var. Burada üç diyordu zaten. Şu D'yi de eliyoruz. O yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Gelelim dokuzuncu soruya. Bu soruda birazcık dikkatli olmanız gerekir arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin. Bir otomobil tamircisi pazartesi günü dört, salı günü beş, çarşamba günü üç otomobil tamir etmiştir. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı, cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. Buna göre bu tamircinin beş günde tamir ettiği otomobil sayısı aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru gösterilmiştir diye soruyor. Şimdi önce ilk üç günü düzgün bir şekilde vermiş bakın. Pazartesi dört, salı beş, çarşamba üç. Önce buna göre eleyebildiklerimizi eleyelim. dört, beş, üç. Bakın dört, beş, üç. Bu olabilir. dört diyeceğiz ama pazartesi dört değil burada. B'yi direkt eliyoruz. Yine dört, beş, üç. Evet olabilir. Burada da dört, beş, üç olması gerekirken iki verilmiş. O yüzden D'yi de eledik. Bakın iki şıkkı şimdiden eledik.
Ama işte asıl bundan sonrasına çok dikkat etmelisiniz. Sonrası için diyor ki Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı. Pazartesi günü dört otomobil tamir etmişti. O zaman Perşembe iki olmalı. Güzel, burada iki, burada da iki. Eleyemedik. Sonra devam ediyor. Cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. Şimdi burada birazcık düşünmeliyiz. Bakın neyin iki katı? Cümlenin başına gelmeliyiz. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı, Cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katı. Ha, Perşembe iki katı olmalı. E, o zaman tersi olarak düşünürsek Cuma günü de Perşembenin yarısı olmalı. E, burada aynı bunlar uymuyor. O yüzden A'yı da eliyoruz. Burada Cuma yarısı bakın. Burada iki, burada bir. O yüzden bu uygun seçeneğimizdir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Böylece bu testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, yorumlarınızda beğendiğiniz kısımları, beğenmediğiniz kısımları belirtirseniz e, en uygun şekilde yeni videolarda e, daha iyi bir şekilde anlatmaya çalışırım size. Lütfen soruları, e, çalışmalarınızı önceden kendi başınıza yapıp daha sonra yapamadıklarınız üzerinden bu videoları dinlerseniz çok daha sağlıklı bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.